Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel, harika bir tatlı tarifi vereceğim. Yaz tatlısı, serin serin. Ee, ben bunun için hazır limonata suyu kullandım ama dilerseniz farklı bir meyve suyu ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Aralarına da bisküvi dizdim. Çok güzel, hafif bir tatlı oluyor. Böyle kaselere de koyup ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Buzdolabına da koyuyorum. E, servis yapacağımız zaman üstü de kaymaklanmıyor, sertleşmiyor, çok güzel duruyor. Bütün ta-, e, tatlılarımda arkadaşlar ben bu tekniği kullanıyorum. Tavsiye de ederim. Şimdi dilerseniz tarifimize başlayalım. Arkadaşlar şimdi tenceremin içine bir litre hazır limonata suyunu alıyorum. Şöyle. Şimdi bunun üstüne şöyle çırpıcımı alayım. Şimdi bunun üstüne bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Bir su bardağı da mısır nişastası. Buğday nişastası da olur ama arkadaşlar mısır nişastası bu tatlıda daha güzel oluyor. Şimdi ben bunu iyice karıştırıyorum. Şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum arkadaşlar. İçindeki nişasta da çözülecek tamamen. Şimdi bunu ocağıma alıyorum arkadaşlar. Orta ateşte koyulaşıncaya kadar pişireceğim. Sonra tekrar devam edeceğim. Bakın şöyle kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Pişirdim. Şimdi kaselerimi alıyorum. Şöyle tabanına biraz döküyorum. Hepsinin tabanına şöyle biraz dökeceğim. Çok basit ve gerçekten çok lezzetli bir tatlı oluyor. Tam yaz tatlısı. Hafif tatlı arayanlar gerçekten bunu yapabilirler. Şöyle. Çok doldurmayalım. Tabanını şöyle biraz kapatsın yeterli. Şimdi ben e, yulaflı burçak kullandım. Tam ortasına şöyle birer tane hepsinin koyacağım.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle hepsinin ortasına birer tane koydum. Şimdi tekrar üstüne jöleden döküyorum. Ben şimdi sizlere bir tanesini yapayım, göstereyim arkadaşlar. Diğerlerini de tekrar yapayım. Bakın tekrar bir tane koydum. Üstüne tekrar jöle koyuyorum. Bir tane daha koydum. Toplamda üç tane olmuş oldu. Şimdi tekrar üstünü kapatacak kadar şöyle. Evet. Bu şekilde hepsini hazırlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Üçüncüyü koyduktan sonra tamamen üstünü kapatacak kadar şöyle tatlısını koyuyorum. Kenara alıyorum. Arkadaşlar tatlım soğudu. üç dört saat kadar buzdolabında beklettim. Ben üstüne Hindistan cevizi serptim. Biraz şöyle toz fıstık serptim. Dilerseniz farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.